Merhaba sayın dinleyen. Her nerede, ne zaman ve kimleysen hoş geldin. Nasılsın? Bu benim ilk yayınım. O yüzden şimdiden senden özür diliyorum yapacağım tüm hatalardan ve eksiklerimden dolayı. Aslında podcast yapma fikri uzunca bir süredir aklımdaydı. Böyle bir şey yapmayı bir buçuk yıldır düşünüyordum. Fakat uzunca bir süredir devam eden depresif halim ve her şeye karşı duyduğum muazzam bir isteksizlik ile bugünlere kadar geldik. Gel gör ki bugün buradayım, karşındayım. Sana kendimi tanıtmayacağım çünkü tanışmalara inanmıyorum. Merhaba, adım şu, şuradan geliyorum, şu mesleği yapıyorum, hobilerim bıdı bıdı şeklinde devam eden ve karşındakinin hele de kalabalık bir yerdeysen kimsenin umrunda olmadığı bilgiler. O yüzden ben de kendimi tanıtmaktan oldum olası nefret etmişimdir. Tanışma olmayan tanışma faslını da tamamladığımıza göre bugünkü esas konumuza geçebiliriz. Bugün biraz gelecek kaygısı konuşalım istiyorum. Yaklaşık on sekiz yaşından beri yaşadığım bu kaygı bir gün olsun peşimi bırakmadı. Yani nereye gitsem benimle birlikte ve katlanarak da artmaya devam ediyor. Şimdi bir yanda toplumun, işte ailenin senden beklediği bir gelecek hayali var. Onların senin için seçtiği ve yaşamanı beklediği bir gelecek. Bir de senin kendi hayatın için kurduğun bazı hayaller, yaptığın bazı planlar var. Hadi bakalım. Toplum versus sen. Kim kazanır bu yarışı? Benim gördüğüm kadarıyla toplum ve aile tarafı hep ağır basıyor. Çünkü güç onların elinde. Ne kadar kabul etmek istemesek de güçlü olan taraf onlar. Sen, sen daha kozasından yeni çıkmış bir kelebek gibisin onların karşısında. Yani sistematik bir güçle savaşman bekleniyor senden. Saf, masum, kurtlar sofrasında bir kuzusun sen. Bu öyle bir şey ki yıllar boyu fark ettirmeden öyle güzel işliyorlar ki bize. Sonra sen de sana biçilen hayatı bir eksik bir fazla sanki kendin istemişsin gibi kabul ediyorsun. İşte nedir bunlar? Senden beklenen düzgün bir iş, düzgün bir eş, bir yuva, nur topu gibi bir çocuk, yılda bir iki defa gittiğin tatiller ve aile ziyaretlerinden ve hayatının büyük bir kısmını, yarısından fazlasını kaplayan, aslında çok da severek gitmediğin işinden arta kalan zamanda da gündelik bir takım işler. Şimdi kendimizi kandırmayalım. Özellikle Türkiye gibi, bizim ülkemiz gibi ülkelerde toplumun azımsanmayacak kadar çok kısmının hayatı ortalama olarak bu şekilde.
Bu kötü bir hayat mı? Tabii ki değil. Ben bilirkişi değilim sonuçta. Kimsenin hayatına seninki iyi, seninki kötü diyecek konumda da değilim. Belki sen mutlusundur. Bu sana yetiyordur. Ne güzel. Keşke bana da yetseydi. Çok isterdim. Belki her şey daha kolay olurdu. Mutlu bile olabilirdim ya. Ya da en azından mutlu olduğuma inandırabilirdim kendimi. Ama yok, ben hep aradım. Beni bu dünyada ne tatmin eder? Ne yaparsam şu anlamsız hayatıma bir nebze olsun bir amaç katarım diye oradan oraya sürüklenip durdum. Ne aradığımı bilmiyorum. Bir gün bulabilir miyim? Sanmıyorum. Ama ne aramadığımı, ne istemediğimi galiba buldum. Sırf birilerini memnun etmek için istemediğim bir işe gidip istemediğim bir hayat yaşamak istemiyorum. Bu kolay değil. Bunu söylemek de kolay değil. Bunu yapmak hiç kolay değil. Herkes senin karşında çünkü. Ya sen bile senin karşındasın. Bize öyle bir kodladılar ki düzgün bir hayat nasıl olmalı, nasıl doğru bir şekilde yaşarsın, doğru yolları seçersin diye. Değil o yoldan çıkmak, yolun kenarına bile geçemiyoruz. Ben her sabah tam olarak aynı saatte, her gün aynı şeyleri yaptığım ve en kötüsü de sevmesem de sırf geçinebilmek uğruna hayatımı adadığım, günün sonunda da neyi sevip neyi sevmediğimi bile hatırlamadığım bir hayatın içinde kaybolup gitmek istemiyorum. Bu cümle sana belki biraz elit gelmiş olabilir. Zenginlerin ya da ekonomik kaygısı olmayanların kurabileceği bir cümleymiş gibi. Çünkü sadece parayı dert etmeyenlerin hayalleri olur. Fakirler işe gitmek zorundadır. Bence biraz da doğru. Eksik ama doğru. Hayal kurmak biraz pahalı bir şey. Hem maddi hem manevi olarak. Onları gerçekleştirmek ise daha da pahalı tabii. Yanlış anlama, hayatımın çok büyük bir kısmında çok param yoktu. Hatta hiç param yoktu ki hala yok. Çok param olsun da istemiyorum zaten. Hiç istemedim. Ev, araba, güzel marka kıyafetler. Hiç hevesim olmadı bunlara. Ben sadece anı biriktirmek istiyorum. Bu biraz hayalperest bir istek olabilir. Farklı yerlerde, farklı ülkelerde bir sürü insanla farklı farklı güzel anılar biriktirmek istiyorum. Çünkü kırk beş elli yıl sonra ki iyimser bir yaklaşımla her şeyi bırakıp gideceğim. Sen de öyle. Yıllarca oradan buradan arttırıp taksitlerini ödediğim evi de aman bu da eksik kalmasın diye bir sürü para verip aslında çok da kullanmadığım eşyaları da hiç benim olmamışlar gibi bırakıp gideceğim. Aynı senin gibi.
O zaman düşününce yani ne anlamı var ki diyorum kendi kendime bütün bunların. Evet, bunlar günümüzde pek çok insanı tatmin eden şeyler olabilir. İnsanlar çalışıyor, emeğinin karşılığını bir nebze olsun, şanslıysa o da alıyor ve onu somutlaştırmak istiyor. Bak ben başardım, ben çalıştım, ben bir mülk edindim. Benim artık hayat standartlarım daha yüksek, bunu ben yaptım diyor. Bu tatmin onlara yetiyor olabilir. Pek çok insan bu tatmini bu şekilde yaşıyor olabilir. Ama ben de olmuyor bir türlü. Ne alırsam alayım, neyim olursa olsun onlar bana yetmiyor. Zaten pek de bir şeyim yok da. Hani evim de olsa, çok değerli eşyalarım da olsa ben ne yapacağım ki onları? Yani ne yapacağım? Benim için anı biriktirmek, yeni yerler görmek, yeni şeyler denemek bundan daha tatmin edici bir şey olamaz bence. Yapılacak o kadar güzel şeyler var ki. Yeni bir ülke gezmek, sevdiğin bir grubun konserine gitmek, yola çıkmak, yola çıkmak için hazırlık yapmak. Bunlar benim en sevdiğim şeyler. Fakat uzun süredir bunların hiçbirine heyecanlanamıyorum. İçimde bir şeyler sönmüş gibi. En sevdiğim şeydir mesela yolda olmak. Ama onun için bile ne isteğim ne enerjim kaldı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Aslında biliyorum da nasıl bu kadar oldu onu anlamadım. Hani Engin Günaydın bir programında söylemişti ya. Hayatla ilgili biraz moralim bozuk. İstediğim gibi bir hayat olmadı. Arkadaşlarımla çok eğleneceğimi zannettim. Hayallerimi gerçekleştirebileceğim bir ülkede yaşarım zannettim. Çok güzel ilişkiler yaşayacağımı zannettim. O yüzden de benim gibi olan birçok insan gibi hayal kırıklığına uğradım. Hiçbir şeyin olmayacağını fark ettim. Galiba bir süredir beni en iyi anlatan paragraf bu. Dediğim gibi kendimi çok uzun süredir hiç iyi hissetmiyorum. O yüzden bu bilgisayarın başına geçmem bile bir buçuk yılımı aldı. Ve seninle konuşmak istediğim daha o kadar çok konu var ki. Ya da belki de bu ilk ve son yayınımızdır. Çünkü konuşmaya değer o kadar da önemli bir şey yok sanki. Yok yok konuşacağız. Daha anlatmak istediğim çok şey var. Sen de dinlersen tabii. Bir de ben alıntı yapmayı çok severim. Çünkü kendimi konuşarak iyi ifade edebildiğimi düşünmüyorum. Yani kelimeleri bir araya getirip afilli cümleler kuramıyorum. Hissettiklerimi doğru şekilde anlatamadım hiçbir zaman. Sonra bir yerde mesela bir kitapta bir cümle okuyorum ya da bir filmde bir replik duyuyorum. İşte bu diyorum. Ben böyle hissediyorum. Benden çok önce yaşamış insanlar ya da aynı dönemde yaşadıklarım öyle bir şey söylemiş ki oturup saatlerce düşünsem de kelimeleri bir araya getirip kendimi asla o kadar güzel anlatamam.
O yüzden alıntıları çok seviyorum. Şiirleri, şarkıları, edebiyatı. Yani insanların çoğuna göre boş şeyleri. Boş diyorum çünkü artık para etmiyor günümüzde. Şiir, edebiyat, sanat. Etse bile çok zor. Çok istisna olman lazım. Para getiren işler yapmanı bekliyor herkes senden. İşte mühendislik, ticaret, yazılım. Dünya senden bunu bekliyor ve seni oraya sürüklüyor. Şiir, edebiyat, sanat, felsefe bunlar ölüyor. Çünkü artık maddi bir değeri kalmadı hiçbirinin. İnsanlara kızamıyorum. Çünkü insanlar geçinmek zorunda. Para kazanmak zorunda. Ve para neredeyse herkes oraya gidiyor. Sen de oraya gidiyorsun. Ben de oraya gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum. Diyeceğim o ki hayatta ne istediğini bulmak zor. Yapmak çok zor. Bu aralar biraz umudumu kaybetmeye başladım. Hayatımın en zor döneminden geçiyorum. Bu podcast'i yapmamın sebebi de bu. Sebeplerinden biri bu. Şu an başlamamın asıl sebebi bu. Çünkü artık o kadar birikti ki içimde. Etrafımda konuşacak kimsem yok. Yalnız kalmayı hep sevmişimdir. Ama hiç bu kadar yalnız kaldığım, hissettiğim bir dönem olmamıştı. Her şey gibi bu da geçicidir diye düşünüyorum. Bir yanda gelecek kaygısı, bir yanda hayallerim, bir yanda toplum baskısı. İşte bizim kuşağın ve belki de biraz da her kuşağın tek cümlelik özeti. Kafam çok karışık sevgili dostum. Keşke gökten bir peri, melek, hiç fark etmez ruhani bir varlık inse de bana ne yapacağımı söylese. Her şey çok kolay olurdu. Ama o zaman da oyunun bütün sürprizi kaçardı, değil mi? Çünkü daha yapacak çok şeyimiz var. Daha hiçbir şey yapmadık ki. Sen de, ben de daha yolun başındayız. Bekleyip göreceğiz. Beklemeye değer şeyler görmek dileğiyle. Biraz enerjisi düşük ve depresif bir bölüm oldu, farkındayım. Seninle konuşmak istediğim o kadar çok şey var ki daha, dediğim gibi. Hepsi bu kadar iç karartıcı olmayacak tabii. Yani umarım. Zaman zaman umutsuzluğa kapılmak normal biliyorum. Ama bir şekilde o umudu bir yerlerden yeşertmemiz lazım. Zaman akıp gidiyor, yakalayamasak da peşinden koşmamız lazım. Bölümü Teoman'dan bir şarkıyla bitirmek istiyorum. Bu aralar oldukça sık dinlediğim bir şarkı. Yüzme bilmeden daha, deniz görmeden, hiç güneşte yanmadan. Şimdi ölmek istemem bir kalbi sarmadan.